Mini mini birler, çalışkan yediler. Partikül Matematik kanalından herkeslere selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili yedinci sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım her şey yolunda gidiyordur, keyifler yerindedir. Bugün seninle beraber daha önce de sözünü etmiştik. Doğru orantı, ters orantıyı biliyorsun işledik. Oran orantıyı işledik. Şimdi ama bu videoda ne yapacağız biliyor musun? Doğru ve ters orantı ile ilgili problemleri, karşına çıkabilecek tüm soru tiplerini göreceğiz. Tam on soru tadından yenmez bir e, soru çözüm videosu olacak sizler için. Evet, hala değilseniz eğer sevgili mini mini birler, çalışkan yediler, hala değilseniz eğer kanala abone olarak yıl sonuna kadar yapacağımız tüm yedinci sınıf videolarımıza anında ulaşabilirsiniz. Ve tabii ki de yazın seninle beraber ne yapacağız? sekizinci. sekizinci sınıfa, o L G S'ye de bir hazırlık kampı yapacağız. Dolayısıyla bunu da kaçırmadan e, izleyip takip edebilirsiniz. Yavaş yavaş artık L G S modunu da açacağız yıl sonuna doğru, haberiniz olsun. Peki. Hadi o zaman hala e, zindeyiz, dinciz ve dolayısıyla seni ne yapıyorum? Şöylemesine bir ders ekranıma alıyorum. Tabii ki de e, Melih Hocam yine kalem ayarlarını yapmayı unuttu. Dolayısıyla şöylemesine bir kalem ayarlarını inşallah yapabilirsek. Evet, şöylemesine yaptık, tamam. Kalemi aldım artık elime. Dolayısıyla seni de şöyle karşıma aldım. E, hadi başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Bu tarz sorular çok fazla çıkıyor. Genel mantığını bir anlatalım sizlere. Bir üçgenin iç açıları iki, üç ve yedi ile doğru orantılıdır denmiş. Buna göre üçgenin en küçük açısı kaç derecedir? Bu tarz sorular, yani bir şeyler işte iki ile orantılı, üç ile yedi ile orantılı. Ne demek bu? Yani böyle dendiğinde, orantılıdır dendiğinde nasıl bir yol izleyeceğiz hocam? Nereden başlayacağız? Nasıl bir giriş yapalım soruya? Nasıl giriş yapacaksın? Şöyle. Sana bunlar orantılı denmiş mi? Denmiş. O zaman hepsini sayısıyla beraber şöyle yazıyorsun. iki K, üç K ve yedi K yazıyorsun. Yani bu iki ile orantılı demek ikinin katı demek aslında. üç ile orantılı üçün katı demek. Dolayısıyla benim bu üçgenceğizim aslında açıları neymiş? iki K'ymış, diğeri de üç K'ymış ve diğeri de yedi K'ymış. Tamam mı? Ha, e hocam şimdi ne yapacağız? Ya şimdi ne yapacağız? Şunu yapacağız. Sen çok iyi biliyorsun ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Şu kardeşlerimizin hepsini toparlayıp yüz seksene eşitliyoruz ve cillop gibi tadından yenmez bir denklem oluşturuyoruz. Ondan sonrası da bayır aşağı salacağız, gideceğiz. iki kat artı üç kat artı yedi kat eşitmiş efendim yüz seksen dereceye. Ya bunların hepsi kat, zaten amacımız oydu. Yani bunları toparlayabilmekti. Hepsini K'lı yazabilmekti. Dolayısıyla yazdık. Hepsinin toplamı da bana kat demeyecek mi? Yani şu mesela iki tane elma. Çok güzel resim yapar Melih Hocam. Bunu daha önce mutlaka duymuş olmalısın. Bu ısırılmamış elma yalnız, tamam mı? Normal bildiğimiz elma.
iki elma, üç elma, beş elma. yedi elma daha on iki elma yaptı. Yani on iki K yaptı. İşte bu on iki K yüz seksene eşitmiş. yüz seksen dereceye eşitmiş. Ben buradan ne yaparım? Durur muyum hiç? Durmaz Melih Hocam ne yapar? Çat çut iki tarafı da on ikiye böler. Ve temizinden de şu K'yı yalnız bırakır. on ikiler gider. yüz sekseni de şimdi on ikiye böleceğiz ve K'nın kaç olduğunu nihayet bulacağız. Kaçtır? Sallamayayım şimdi, on beş mi? Ee, altmış, evet, on beş dereceymiş. Heh, güzel. İyi de hocam on beş derece derken yani bizim üçgenimiz K değil ki, iki K, üç K, yedi K açıları. O zaman ne yapacaksın? Hemen bir önce sorduğu şeye bakacaksın. Bu ne oğlum ya? Evet, e, sorduğu şey en küçük açı. En küçük açı hangisi ola ki? E tabii ki de iki K'dır değil mi? Dolayısıyla bana aslında iki K'yı soruyormuş. O zaman yapıştır. K on beş derece ise bunun iki katı yani iki K kaç derecedir? otuz derecedir. İşte birinci soruyu hallettik seninle. Geldik İkinci soruya. Burada iki tane e, arkadaşımızı görüyoruz. Neymiş bunlar? Bir baba iki yüz kırk lira parayı beş ve on bir yaşındaki iki çocuğuna yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde paylaştırmış. Bak yine birinci soruya benzer. Ama burada neyimiz var? Artık bütünü de vermişiz. Yani babada iki yüz kırk lira para var. Bunları çocukcağızlarına dağıtacak. Ama ille işin içine bir matematik sokacağız ya hani. Dolayısıyla matematiği orantı açısından sokmuşuz. beş ve on bir yaşına e, yaşlarıyla orantılı. Çok güzel, çok adil bir paylaşım. Dolayısıyla ne yapıyoruz? beş yaşındaki çocuğa diyoruz ki şu ufacık, tefecik gözlüklü arkadaşımız beş K alır buradan. Diğeri de on bir K alır diyeceğiz. Yani beş K ile on bir K'nın toplamına ne diyeceksin sen? Bunlar ikisi paranın tamamı. Yani iki yüz kırk liraya eşit. He, şimdi hocam o zaman burada şey oluştu ya. Dur dur bir dakika, ben buldum bunu galiba hocam. Burada on altı K oluştu. Sen bize bir Ali Cengiz oyunu çakmışsın burada diyebilirsiniz ki doğru, haklısınız. Çok rahat bir şekilde sonuca ulaşabiliyoruz. Şimdi Melih Hocam ne yapar? Yine durur mu? Durmaz. İki tarafı da kaça böleceğim? K'yı arıyorum ya. Bu on altı orada olur mu? Sırıtmış. Sevmedik onu. Çatır çutur iki tarafı da on altıya bölelim ki on altılar adaya veda etsinler. Kalsın K bizle baş başa. iki yüz kırkı da on altıya bölelim. Şimdi bunu kafadan bölebilecek miyiz? Bölemeyiz. İşlem hatası yapmayalım. bir kere on altı, on altı çıkarttım. Burası seksen mi? Aa, beş kere mi var? Of, bu da on beş çıkmış ya. Bizim e, kanaldaki tüm K'lar on beş çıkıyor. Niyeyse artık. Neyse, kimi sormuş? Büyük çocuk kaç lira harçlık almıştır diye sormuş. Büyük kardeşimiz on bir yaşındaydı. Dolayısıyla on bir kat alacak. E on beşte de on biri çarpıştırırsak bir kere beş beş, bir on beş toplaştırdık. Çok alta girdim, görebiliyor musunuz? Bakayım, görebiliyorsunuz. E, bir, altı ve beş. yüz altmış beş lira para alır. Üf! Paraya bak. Temiz. İnşallah güzel günlerde harcar diyelim. Üçüncü soruya zıplayalım.
on iki kilogram yaş üzüm kurutulduğunda sekiz kilogram kuru üzüm elde ediliyormuş. He, yaş üzüm derken hani böyle normal yazın yediğiniz sulu üzüm gibi düşün. Yani böyle yeşil oluyor ya. O kurutulduğunda da böyle o suyu uçuyor gidiyor, buhar oluyor. Kalıyor bana sekiz kilo. Zarar. Peki soru ne? Buna göre seksen dört e, kilogram yaş üzüm kurutulduğunda kaç K G yani kilogram kuru üzüm elde edilir? İşte sana çok güzel bir oran orantı, doğru orantı problemi hatta. Nasıl yapacaksın? Orantı senaryosu dediğimiz olayı kurgulayacaksın. Diyeceksin ki ya ben on iki kilogram yaş üzüm aldığımda e, sekiz kilogram kuru elde ediyorum. Kuru üzüm elde ediyorum. Tamam, bu birinci senaryo. on iki kilogram yaş üzüme sekiz kilogram kuru elde edersin. Peki ikinci senaryo ne? seksen dört kilogram yaş üzüme acaba kaç kilogram kuru üzüm düşer? İşte bu bizim orantı senaryomuzdur. Hemen düşünüyoruz. Bu bir doğru orantı mı ters orantı mı? Yani oran orantı problemlerinde bunu mutlaka yapacaksınız. Düşünelim, mantıken bulunur. Bunun hocam bir yolu var mı? Bir matematiksel kuralı, formülü var mı? Yok. Formül yok. Şöyle düşüneceksin. Gel senle konuşalım. Şimdi yaş üzüm miktarı on iki iken, on iki kilogramken ben bunu seksen dört yapıyorum. Yani yaş üzüm miktarını artırıyorum. Peki sana soru. Daha fazla üzüm varken, yaş üzüm varken kuru üzüm daha mı fazla çıkar yoksa daha mı az çıkar? E, yaş üzüm daha fazla olursa, elindeki malzeme daha fazla olursa kuru üzüm de daha fazla olacak. İkisi de aynı tarafa bakan oklar. Bu ne demek? Şu işaret, bu doğru orantı demek. Bu da doğru orantı demek. Tamam, bunları karıştırmayalım. Dolayısıyla da bu bir doğru oran. Yani yaş üzüm artarsa kuru üzüm miktarı da artar canım, doğanın kanunu. Dolayısıyla bu bir doğru orantı sorusuymuş. Hocam bizi kandıramazsın. E doğru orantı sorusu nasıl çözülüyordu ya? Ters çözülüyor. Doğru orantı sorusu ters çözülür. Tamam. Dolayısıyla da şöylemesine çaprazların çarpımını birbirine eşitleyeceksiniz. on iki çarpı x diyeceğim eşittir. Diğer çaprazlarda kimler var? sekiz ve seksen dört var. Bu denklemi görünce dayanamıyor Melih hocam ve ne yapıyor? İki tarafı da çatır çutur. Kime bölüyor? on ikiye bölüyor ki şu on ikiler gitsin, tamam mı? Şimdi sağ tarafta sekiz çarpı seksen dört bölü on iki. İstersen hocam ben sadeleştirme yapamıyorum. Sadeleştirme bende alerji yapıyor. Canım sıkılıyor diyorsan sekiz ile seksen dördü çarp on ikiye böl. Ama bir partikül matematik öğrencisi bilir ki matematikteki en önemli noktalardan biri sadeleştirmedir. Dolayısıyla sadeleştirmeyi çok iyi bileceğiz. Bunu dörde böleceğim. Bunu da dörde böleceğim. İkisi de dörde bölünür. O zaman buradan iki kalacak. Buradan da üç kalacak. seksen dört ile de üç kendi içlerinde üçe bölünebilir. Mesela üçü üçe böldüm, bir bak gitti. Payda gitti, uçtu gitti. seksen dördü de bir üçe böleyim. yirmi sekiz mi? Ee, altmış, yirmi dört, yirmi sekiz. Tamam. Şimdi iki ve yirmi sekiz kaldı. iki kere yirmi sekizden de ne gelecek? elli altı. İşte bizim sorumuzun cevabı, yani bu x dediğimiz kardeşimiz, yani kuru üzüm, ikinci senaryodaki kuru üzüm adedi elli altı kilogrammış. Dersen ki hocam bize okulda böyle öğretmediler, sen farklı farklı şeyler yapıp duruyorsun. Hayırdır sen, hayırdır ya diyorsan eğer, sana şöyle de öğretilmiş olabilir. Bak, bu bir doğru orantıdır çocuklar. Dolayısıyla burada altlı üstü oran ararız. Yani on iki ve seksen dört arasında ne var? Ee, ne var? yedi kat var değil mi? yedi katlık bir oran var. O zaman bunlar doğru orantıysa burada da yedi katlık bir oran olmalı. Yani yedi kere sekiz elli altıyı öyle de bulabilirsiniz. Ama dikkat! Bu her zaman olmuyor. Yani bu ikisi arasında böyle cillop gibi katlar her zaman karşına gelmeyebiliyor. Tamam mı? O gibi durumlarda ne olursun? Patates olursun. <laughs> Dolayısıyla da patates olmamak için ne yapıyorsun? Melih Hocan'ı çok iyi dinliyorsun. Bu en sağlam yöntemdir. Her soruda uygulayabileceğiniz yüzde yüz çözüm sağlayan yöntemdir. Dolayısıyla kesinlikle bunu öğrenmenizi tavsiye ederim. Ki bu dokuzuncu sınıfta falan da karşınıza çıkacak. Hele sekizinci sınıfta aman yarabbi. Veri analizi diye bir konu var. yüzde doksanı zaten oran orantı. Bunu bilmeden L G S'ye geçme. L G S öğrencileri şu an ağlıyorlar. Keşke diyorlar bu konuya daha iyi çalışsaydım. İşte sen daha oralara gelmeden erkenden ayık ol. Geçtim sıradaki soruya. Bir kayısı görüyoruz. Bakalım kayısıyla ne problemimiz olmuş? yüz gram kayısı da yetmiş beş gram karbonhidrat olduğuna göre kaç gram kayısıda yüz seksen gram karbonhidrat vardır? Şimdi benzer bir soru gibi duruyor ama sana burada bir şey söyleyeceğim. Önemli bir uyarıda bulunacağım. Şimdi gençler biz yine orantı senaryomuzu kuralım. Şöyle mikrofonumu ayarlayayım. E, orantı senaryomuz bize ne der? Şunu der. Birinci senaryoyu yazıyorum. yüz kayısı da, tamam mı? yüz, bunları yazmasanız da olur. Hani biliyorsan devam et. yüz kayısı da yetmiş beş karbonhidrat var. yüz seksen gram karbonhidrat için kaç gram kayısıya ihtiyaç var? Ya bir dakika. Burada karbonhidrat demiş. Karbonhidrat karbonhidratın altına yazılır. Kayısının altına kayısı miktarı yazılır. Herkesin altında aynı çokluk olacak. Kayısının altına kayısı yazılır. Sen gidip yüz sekseni buraya yazarsan ne olursun? Artık çok iyi biliyorsun ne olacağını. Patates olursun. Dolayısıyla patates olmamak için ne yapıyorsun? Çok dikkat ediyorsun. Karbonhidratın altına karbonhidrat. Yani şuraya yazıyorum bak. Karbonhidrat, yüz seksen karbonhidratı istiyorum. Kaç kayısı istiyorum bilmiyoruz. Onu bulacağız zaten. Dolayısıyla orantı senaryomuzu bu şekilde şekillendirebiliriz. Dolayısıyla da buradan öte ne yapacağız? Önce düşüneceğiz ya, bu bir doğru orantı sorusu mu ters orantı mı? Bakalım. Karbonhidrat miktarının artmasını istemişiz. E, Karbonhidrat, daha fazla karbonhidrat istiyorsan daha fazla kayısı isteyeceksin. Bununla ilgili çok güzel bir atasözümüz var. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Dolayısıyla da kayısının da daha fazla olmasını şart koşuyoruz. E, bu iki tarafı da aynı oksa doğru orantı sorusudur. Doğru orantı sorusu nasıl çözülür? Ters çözülür. yüzde yüz sekseni çarpacağım. Benim bilgisayar yine kasıyor ya. Çocuğum kasma. Kasma. Şşt, sus bakayım. yetmiş beş ile de x'i çarpacağım. Peki Melih Hocan yine duramıyor. Ne yapıyor? İki tarafı da çatır çutur yetmiş beşe bölüyor. Hocam niye yetmiş beşe böldün ya? E x'i yalnız bırakmak için. Tamam. Burada şimdi sadeleştirmeler yapacağım. Biliyorsun Melih Hoca baş tembelci, üşengeç. Öyle uzun uzun çarpmaz. Dolayısıyla şurada yüzde yetmiş beş ikisi de cillop gibi yirmi beşe bölünüyor. üç, yirmi beşe böldüm dört. üç ile de yüz seksen sadeleşir. altmış kalır burada. dört ile de altmışı çarparsam x eşittir iki yüz kırk gram bulurum. Yani iki yüz kırk gram kayısı varsa yüz seksen karbonhidrat vardır diyebiliriz. Tamam. Dedim ve geçtim sıradaki soruma. Kırmızı otomobilimiz, jipimiz orada duruyor. Neymiş bakalım bu arabayla sıkıntımız. Bir araç üç yüz kilometre yol gittiğinde on iki litre benzin harcıyormuş. elli litre benzin kullanarak kaç kilometre yol gidebilir? Bak bir önceki soruya çok güzel bir örnek daha. üç yüz kilometrede hocam sen on iki litre mi benzin harcıyorsun? Tamam. O zaman hop dikkat. elli litre benzin benzin. Benzin nereye yazılır? Sağ tarafa yazılıyor. Dolayısıyla da litreyi litrenin altına yazacağım ve buraya x koyacağım. Yani kaç kilometre olduğunu bilmiyorum. Orantı senaryomu kurdum. Yani daha fazla benzin tüketeceksen daha fazla yol gitmen gerekiyor değil mi? Yani bunun bir doğru orantı olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Doğru orantı da ters çözülür artık. Dilimize tüy bitti. Dolayısıyla da hemen çaprazları çarpıp eşit diyorum. üç yüz çarpı elli eşittir on iki çarpı x'ten. Her iki tarafı da patır kütür on ikiye bölüyorum ki şurası temizleniyor. Şimdi şurada bir sadeleştirmeler yapalım. Ee, üçe böldüm dört. üçe böldüm yüz. dört ile de yüz kendi arasında sadeleşir. Ne kalır? elli. Şimdi elli ile de elliyi çarparsam ne olur? iki bin beş yüz kilometre olur. Yanlış yapmadık değil mi ya? üçe böldüm dört, üçe böldüm yüz. üçe bölünce dört çıktı. dördü de yüzle sadeleştirdim. Yanlış yapmışım tabii ki de. Oğlum niye söylemiyorsunuz ya? yüzde dördü sadeleştirince yirmi beş kalır. Hiç öyle izliyorsunuz ha. Bir böyle müdahale edeyim. Ulan hoca yanlış abi, hoca hoca hoca. Dur ya azıcık bir yorumlara hemen yazmak var, bir şey var. Azıcık girişken olun. Azıcık yorumlara yazın hocam yanlış yaptım falan diye. Neyse ki e, düzelttik. yirmi beş ile şimdi elliyi çarpacağız. E, şöyle yapalım. yirmi beş ile beşi çarpalım. En son sıfırı ekleriz. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. on, on iki. yüz yirmi beş. Yanına da bir sıfır çaktık mı bin iki yüz elli kilometre gidebilir.
Diyoruz bu araç için. Geldim ters orantı sorusuna. Şimdi A ve B sayıları ters orantılıymış. A sekiz iken B kırk ise A beş iken B kaçtır diye sormuş. Güzel, nadide bulunmaz sorumuz. Şimdi ters orantılılarda ne yapıyoruz? Doğru orantı gibi değil. Doğru orantıda bölüyorsun. Oranlama var. Ters orantıda çarpışma var. Tamam. Birbiriyle ters düşenler ne olur? Böyle kavga eder, çarpışır. Dolayısıyla da yine aynı şeyi yapacağım. Bak şu A sayısı, burada da B sayılarını yazacağım. Tamam mı? Ee, A sayıları A sekiz iken B kırk ise A beş iken B kaçtır? Soru işareti. Çat. Çektim çizgime. Şimdi gençler ters orantı olduğunu biliyoruz. Yani burada bir mantıken düşünmeye gerek yok. A ve B'yi bilmiyoruz çünkü nasıl çokluklar bilmiyoruz. Dolayısıyla mantıken düşünemeyiz. Zaten söylemiş o yüzden. Ters orantılı demiş. Ters orantı nasıl çözülür hocam diye soranlara söylüyorum. Ters orantı düz çözülür. Tamam. Dolayısıyla da ne yapıyorsun? Yan yana olanları çarpıştırıyorsun. Yani sekiz çarpı kırk eşittir beş çarpı soru işareti. beş çarpı soru işaretini çaktım oraya. Şimdi tabii ki de her iki tarafı neye böleceğim? beşe böleceğim ki şu beşlerden kurtuluşturalım. Ee, kırkla da beşi sadeleştirince burası sekiz kalır. sekiz kere sekizden de soru işaretini ne bulduk bak? altmış dört bulduk. Tamam mı? Şurası neymiş? altmış dörtmüş. Ee, burada tabii orantı sabiti diye de bir şey var. A çarpı B eşittir bir sayı çıkacak ya. Mesela sekiz çarpı kırk ne çıkacak? üç yüz yirmi çıkacak. Bu üç yüz yirmi bizim için bu sorudaki orantı sabitidir. Tamam mı? Bu orantı sabitidir. Her zaman böyle olacak. Mesela beş ile altmış dördü çarpınca da üç yüz yirmi çıkması lazım. Çık çıkıyor zaten. Çıkması lazım diye çıkıyor. Dolayısıyla her seferinde üç yüz yirmiyi bulmak zorundayız. E, çünkü bu bir orantı sabiti. Yani çarpımları A ve B'nin çarpımı hep üç yüz yirmi olacak. Dedim ve geçtim. Bir çiftlik görüyoruz. Aman Allah'ım havada ne güzel. Şurada inekler, kuzular, buzular çiftlikte oynaşıyorlar. Bakalım bir çiftlikte yirmi beş küçük baş demişiz. Buraya büyük baş resim koymuşuz. Burada bir mesaj mı vermeye çalışıyoruz acaba? Hayır tabii ki de bu varmış, bu koymuşuz işte resmi. yirmi beş küçük baş hayvana otuz gün yetecek kadar yem varmış. Tamam. Buna göre aynı yem miktarı on beş küçük baş hayvana kaç gün yeter? Buradaki küçük baş hayvanları tabii ki de özdeş düşüneceğiz. Yani hepsi aynı e, miktarda yem yiyor gibi düşüneceğiz. Tamam. Hemen senaryoma başlıyorum. Din don, film başlıyor. Şimdi filmimiz şöyle başlıyor. Diyeceğiz ki yirmi beş hayvana otuz gün yetecek yemim var. Aynı yem miktarı, yem miktarı değişmiyor. Ama bu sefer bir şey değişiyor. Ney? Hayvan sayısı değişiyor. yirmi beş değil artık. on beş hayvana kaç gün yeter diye soruyoruz. Çektik çizgimizi. Şimdi bir düşünelim. Şimdi sevgili gençler, hayvan sayısını azalttık. Elimizde bir yem miktarı var. Gel sen de şöyle konuşalım geniş geniş. Karşıma geç, göz göze, face to face konuşalım.
Elimizde belli bir miktar yem var. yirmi beş tane hayvana bunu otuz gün yettirebiliyoruz. Hayvan sayısı azaldı. E bizim elimizdeki yem aynı. E, hayvan sayısı azaldı. Ama o elimizdeki yem daha uzun süre gitmez mi o zaman? Daha uzun süre gider. Gün sayısı artar. Şu hareket nedir şu hareket? Ters orantı hareketidir. Dolayısıyla e, hayvan sayısı azalırken gün sayısı arttığı için bu bir ters orantıdır diyoruz. Ve ters orantılar tabii ki de düz çözülür. Yani yirmi beş çarpı otuz eşittir on beş çarpı x diyeceğim. Burada da hemen on beş ile otuzu yiyeceğim. İkisi de on beş ile sadeleşir. Burada iki kalır. yirmi beş ile de ikiyi çarparsam ne bulurum? elli bulurum. Demek ki bak hayvan sayısı azaldığı için elimdeki yemler elli gün boyunca bana yetecek demektir. Bana değil tabii, küçükbaş hayvanlara yetecek. Tamam. Geçtik sıradaki sorumuza. Şimdi yine bir araç var. Bu sefer süratli. Sürati de ne? altmış. altmış kilometre saat hızla giden bir araç bir yolu on saatte alıyor. E anca. Anca altmışla gidersen bisikletle geçeriz yani. Bu arkadaşı bisikletle geçeriz. Buna göre aynı araç aynı yolu altı saatte alabilmesi için hızını ne kadar arttırmalıdır? Soruya bak. A- acayip. Nasıl yapacağız? Şimdi gençler hemen bir orantı senaryomuzu oluşturalım. Diyeceğiz ki altmış hızla on saatte yol alabiliyorum. Tamam. Ama ben diyorum ki ulan acelem var. altı saatte oraya varmam lazım. Bu arada tabii ki de kamu spotu hız öldürür. Tamam. Dolayısıyla hızlı gitmemize gerek yok. altmışta git ya. Ne acelem var? Hiçbir yere, hiçbir şeyin acelesi yok. altmışta git. Güvenlik birinci planda olsun. Dedim ve kamu spotunu verdim. altı saatte hızımız ne olmalı diye soracağız. Şimdi gençler süreyi düşürmek istiyorsanız yani mantıken bakın bunlar mantıken bulunur. Bu bir ters orantı mı doğru orantı mı diye düşünüyorum mantıken. Ona daha hızlı gitmeye çalışıyorum. on saatte değil de hemen çarçabuk altı saatte ulaşayım istiyorum. Zamanı azaltmak istiyorsan hızını arttırmak zorunda değil misin? Bu hızı da mı düşüreceğiz? Daha yavaş giderek daha hızlı gidilir mi? Hayır. Dolayısıyla şu hareketi gördük mü? Ya da şu. Tamam. Bu bir nedir? Ters orantı sorusudur. O zaman ters orantı sorusu düz çözülür biliyoruz. Bu yüzden de altmış çarpı on eşittir altı çarpı x diyoruz. Ve her iki tarafı da ne yapıyoruz? altıya bölüyoruz. altılar uçup gidiyor. altmışla da altı sadeleşip şurada on kalıyor. on kere ondan da x'i yüz buluyoruz. Ama cevabımız yüz değil. Çünkü neden? Burası Partikül Matematik kanalı ve Melih Hoca öyle alelade soru sormaz her zaman. Başlangıçta sana bir şey vaat ettik. Ne dedik? Tüm soru tipleri dedik. İşte bu soru tipi de karşına gelebilecek en önemli soru tiplerinden biri. Dolayısıyla dikkat. Burada sorumuzun kökünü tekrar okuyalım.
Hızını ne kadar arttırmalıdır diye soruyor. Hızı ne olmalıdır diye değil. Tamam, hızının yüz olması gerektiğini öğrendik ama artış miktarı soruluyor. Dolayısıyla benim hızım neydi? altmıştı. Ne olması lazım? yüz. O zaman diyorsun ki yüzden altmış çıkarayım da aradaki fark kırk. Demek ki hızını bir kırk kadar daha arttırmalıdır dedik ve geçtik musluk sorumuza. Şimdi aynı kapasitedeki, yani aynı hızdaki gibi de düşünebilirsin. Aynı özdeş musluklar. Kaç tane var? beş musluk. Bir havuzu on saatte doldurmaktadır diyor. Doldurabilmektedir. Musluk sayısı iki katına çıkarılırsa bu havuz kaç saatte dolar? Şimdi sevgili gençler, beş tane musluk görüyorsun. Havuz şurada. O cillop gibi havuz böyle atlayıp. Oo burada bir de şey var, merdiven var, görüyor musun? Oo, hop, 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 buradan atlayacak. Kaç metre oğlum bu? otuz metre falan. yirmi beş mi? yirmi beş otuz metreden cillop havuza. Aman dikkat, havuz boşken atlamayın. Şimdi beş musluk. Hemen senaryomu kuracağım. Ben duramıyorum. Hemen soruya girişiyorum. beş musluk on saatte dolduruyorsa musluk sayısı iki katına çıkıyormuş. beş musluk iki katına çıkarsa e, on musluk olur. Değil mi? Haliyle. İlkokul birinci sınıf sorusu. on musluk kaç saatte doldurur? Şimdi gençler, musluk sayısını arttırırsanız süre ne olur? Gelin bunu bir konuşalım. Şimdi bir havuz var. beş tane de musluğum var. Bu beş mus- musluktan böyle bunları musluk gibi düşün, tamam mı? Alakaya bak. Bunlar da çok musluğa benziyor değil mi? Şöyle beş muslukla dolduruyorsun. on saat sürüyor. Aynı miktarda su akıtan ben beş musluk daha ekliyorum. Musluk sayısı bu, burada kartal işareti gibi oldu. on tane musluk oldu. Oğlum o zaman havuz daha hızlı dolmaz mı? Havuzun dolma süresini kısalttım. Dolayısıyla musluk sayısı arttı. Dolma süresi azaldı. Şu hareket ne? Şu hareket tabii ki de ters orantı hareketi. Dolayısıyla bu bir ters orantıdır dedik. Çünkü saat daha az çıkacak. Bak bu sana şunu da söyler. Cevabın ondan küçük olmak zorunda. Zaten on saatte doldurabiliyorum. on musluk daha az sürede dolduracak. Tamam. Dolayısıyla ters orantılar düz çözülür ve diyorum ki beş çarpı on eşittir on çarpı x. Her iki tarafı da ona böldüm müydü? Onlar zaten gitti. Burada da gitti onlar. O zaman x ne geldi? beş geldi. Yani bu kadar on muslukla beraber biz beş saatte doldurabiliyoruz. Bak musluk sayısı iki katına çıktı. Süre ikiye azaldı. Yani yarısına düştü gibi söyleyebiliriz. Tamam. Ve geldim son sorumuza. Evet, bitti. Son soru. Hadi bakalım. Güzelcik şu sorumuzu da çözelim. Güzel, kaliteli, değişik bir soru. Bir akvaryumda on beş özdeş balığa yirmi gün yetecek kadar yem var. Tamam. Senaryomu yazacağım. Hiç uzatmıyorum. on beş balık yirmi günlük yemim var. Akvaryumda özdeş on iki balık daha olsaydı aynı yem miktarı balıklara kaç gün yeterdi? Bak şimdi. on iki balık daha demek on beş balığım zaten var. Aynı balıklardan on iki tane daha eklersem burası yirmi yedi balık olur. Tamam, bak balığın altına balık yazdım yine. on beş ile on iki toplayacaksınız. Çünkü ekleme yapıyoruz. Üstüne, balığın üstüne balık atıyoruz yani, tamam. Dolayısıyla yirmi yedi balığa kaç gün yeterdi diye soruyoruz. Sorumuz bu. Senaryomuz bu. E şimdi balık sayısı artarsa oğlum azıcık yemin var zaten. Sen daha da çok balığı arttırırsan benim e, gün sayısı azalır. Daha az günde biter. Bitiverir yemim. Ters orantı var dolayısıyla. Ve bu ters orantıları da biz biliyoruz ki düz çözülür. Yani on beş çarpı yirmi eşittir yirmi yedi çarpı x. Tam çıkmayacak galiba gençler. Sayılardan dolayı özür diliyorum ama şu yirmiyi olmazsa değiştiririz. Tam mı çıkacak? Bir bakayım. Çıkmayacak sanki ya. Neyse. Her iki tarafı kaça böleceğiz? yirmi yediye böleceğiz tabii ki de ki şu yirmi yediler uçsun gitsin. Şimdi burada bir üç ile sadeleştirme yapacağım. Burası dokuz, burası da beş olacak ama bundan öte tabii ki de sadeleştirme yapamıyorum. beş kere yirmi yüz yapacak. yüz bölü dokuz çıkacak. Tamam, x eşittir yüz bölü dokuz diye bir gün olur mu? <laughs> Olmaz. Ne yapalım? dokuza bölünebilen ee, şu yirmiyi isterseniz yirmi yedi yapalım, tamam mı? yirmi yedi gün diyelim. Dolayısıyla da şurada hemen bir düzeltme yapıyorum. on beş balığa yirmi yedi günse yirmi yedi balığa kaç gün? Aslında ters oldu buradan, kolay oldu aslında da. dokuz ile üç, yirmi yediyi sadeleştiririz. üç kalır. on beş ile de, beş ile de üç çarparız on beş. Sonucu önceden söylüyor, tamam mı? on beş gün kadar yeter diyebiliriz. Bak başlangıçta yirmi yedi gün yetiyordu. Sonra on beş güne düştü. Ters orantı düz çözülür, unutmayın. Dedim ve dersi noktaladım, bitirdim. Mini mini birler, çalışkan yediler. Partikül Matematik kanalında doğru orantı, ters orantı, tüm soru tipleri yani problem çözümünü noktaladık. Yeni nesil soru istiyorsanız onunla da ilgili bir video üstüne ekleriz diye düşünüyorum. Yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Onun dışında okulda konularda nerelerdesiniz? Ne işliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bunları da gerçekten merak ediyorum. Dolayısıyla sizleri takip edebilmek için bunları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben Melih Hocanız ve bugünkü dersten benden bu kadar. Bir sonraki videoda, bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.